Herkese merhabalar. İlave TV'ye hoş geldiniz. Bugün vatandaşlarımıza İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun Avrupa diyor ki 2023'te AK Parti iktidar olursa biz yanarız sözünü soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave Tv İstanbul'da, İlave Tv sizleri seviyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu dedi ki 2023'te AK Parti iktidar olursa biz yanarız diyormuş Avrupa. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben şimdi hiçbir yorum yapamayacağım. Kesinlikle. Ve onun şeylerine de katılmak istemiyorum yani.
Neden abla?
Nedenini açıklamayacağım yani, yorum yapamayacağım.
Çok sağ olun. Siz ne düşünüyorsunuz efendim?
Kargalar bile güler ona. <laughs>
Avrupa istemiyormuş AK Parti'nin iktidar olmasını.
Avrupa AK Parti'nin kankasıdır. Anladın?
Amerika ve Avrupa istemiyormuş.
Yok, yok öyle bir şey yok.
Neden abi?
Öyle bir şey yok. Ben ona inanmıyorum. İnanmıyorum, öyle bir şey yok.
İktidar olmasını istiyor mu yani?
Ya şimdi bak. Şimdi bu Orta Doğu devletleri başta Türkiye olmasa mesela silahı kime satacaklar? Mesela bu cep telefonlarını kime satacaklar? Yani savaş, ilaç, hastalık çıkartıp ilaçları kime satacaklar? Orta Doğu'da muhtarlıklar var, devletler yok. Türkiye dahil. Anlatabiliyor muyum? Nedir biliyor musun? Avrupalar savaş üretirler, silah satarlar. Avrupalar o büyük, işte Avrupalar o devletler, Amerika, Rusya vesaire hepsi hastalık çıkarırlar, ilaç satarlar. Bunlar da burada vatan millet diye <laughs> her gün bayrak assınlar bakalım. Nereye gidecek?
Eyvallah.
Heh.
Efendim Süleyman Soylu dedi ki Avrupa bizim 2023'te iktidar olmamızı istemiyor dedi. Ne düşünüyorsun?
Avrupa'da hiçbir zaman Avrupa bizim ileri gitmemizi zaten istemez.
Şöyle yani AK Parti'nin iktidar olmasını istemiyor dedi.
Şimdi bizim kalkınmamızı onlar istemiyorlar. Biz onlara köle olalım diyorlar.
Evet.
Biz bundan 20-30 sene önce biz burada birbirimizle sağla solla uğraşıyorken adamlar fabrikalar yapmıştı. Şimdi biz de fabrikalar yaptık. Tabii ki onlar istemeyecek.
Evet.
Ha.
İstemiyorlar diyorsun yani.
Ben de diyorum tabii istemezler. Bizi ya Avrupa ister mi? Avrupa istiyor ki benim elimde köle gibi durasın. Şimdi Türkiye dik duruyor artık, ister mi onlar?
Eyvallah abi.
Ha.
Sağ olasın. Efendim Süleyman Soylu dedi ki 2023'te AK Parti'nin iktidar olmasını Amerika ve Avrupa istemiyor dedi. Ne düşünüyorsun?
Hiç alakası yok.
Neden abi?
Ya neyse ben çok konuşamam da hiç alakası yok.
Söyle abi.
Yok abi, alakası yok. Ne alakası var?
Ekmek kuyruğuna girmiş.
1960'tan beri çok iyi biliyorum. Bunun kadar bir kötü hükümet gelmedi.
Nasıl? İyi mi kötü mü yani?
1900 ya neyse ya.
Avrupa hiçbir zaman bak hiçbir zaman Orta Doğu devletleri hatta Türkiye'nin batmasını istemezler.
Adam şaşıra muhtaç olan bir devlet. Adam şunu istiyor, şuna muhtaç olan bir hükümet devlet.
Niye istemezler biliyor musun? Niye biliyor musun? Niye istemezler? Çünkü silah satamazlar, ilaç satamazlar. Çünkü muhtarlıktır yani Orta Doğu'da devlet ben göremiyorum. Muhtarlıklar vardır. Avrupa'ya hizmet ediyorlar. Avrupa niye bunları istemesin? Ya böyle bir sahtekarlıktır bu. Ya öyle bir şey yok ya. Yok arkadaş, ben buna inanmıyorum ya.
Şimdi 5-6 tane parti birleşmiş.
Soruyu sorayım.
Süleyman Soylu dedi ki AK Parti'nin iktidar olmasını 2023'te Amerika ve Avrupa istemiyor dedi. Doğru mu efendim?
Doğrudur, kesinlikle doğrudur.
Neden istemiyor?
Şunun için istemiyor. Şu an eskiden kalk dediği zaman kalkan Türkiye, otur dediği zaman oturan Türkiye vardı. Şu anda bütün dünyada, Libya'da artık bir şey Akdeniz'de yapıldığı zaman Türkiye'den onay olmadan, Suriye'de Türkiye'nin onayı olmadan ve hatta şu anda Ukrayna krizi var. Ukrayna krizinde bile Türkiye artık rol oynayan bir ülke haline geldi. Şu anda yani bunu yani ülke bazında değil, şahıs bile olsam mesela ben güçlüysem yani diyelim arkada ya şu şekilde yani hala o şey gelmedik yani.
Söz geçiremiyorlar mı bize şu anda?
Çünkü ekonomimiz biraz zayıf olduğu için yani daha çok ekonominin güçlenmesini istemiyor ve savaşta 15 Temmuz'da şey yapamadılar. Şu anda ekonomi krizi yaratmaya çalışıyorlar. Krediyi kesiyorlar. Ondan sonra para akacak yeri kesiyorlar. Niye? Çünkü Türkiye'nin ilerlemesini istemiyor. 1980 yani 70-80 yıl önce dünyada ilk otomobil üretimlerinin arasında Türkiye vardı. İlk uçak üretimlerinin arasında Türkiye vardı. Marshall yardımıyla bütün uçağı tabii yani şimdi dedi ki bundan sonra uçağı sen yapma biz sana satacağız.
Adnan Menderes
Sen niye uçak yapacaksın? He, ama karşılığında ne oldu? Ben sana yardım edeceğim. Ama ne olduk bugüne kadar maalesef yani şu anda bir iğne hale yapamıyoruz.
Onlara muhtaç olduk.
Niye? Çünkü onlara bir nevi muhtaç olduk yani.
Eyvallah.
He şimdi nedir? Tabii ki yani ben de olsam yani siz de olsanız kim olursa olsun yani karşısına rakip istemez yani. Maçta da böyledir. Dünya politikasında da böyledir.
Her yerde öyledir.
Ticarette de böyledir yani. Onun için istemiyorlar.
Çok sağ olun efendim.
Rica ederim.
Abi merhaba.
Merhaba abi.
Süleyman Soylu dedi ki AK Parti'nin 2023'te iktidar olmasını Amerika ve Avrupa istemiyor dedi. Doğru mu sizce?
Ya şimdi AKP'nin geçmişte dediği mesela yanlış dediği bir gün mesela İsrail Genel Başkanı bir 2-3 hafta sonra Türkiye'ye gelecek.
Evet.
Ben AKP'nin siyasetine inanmıyorum açıkçası. Bir böyle ya bir böyle konuşuyor, bir böyle konuşuyor.
Neden abi?
Mesela 20 sene önce söylediği sözle bugün birbirini tutmuyor. Onu geçin 2 ay önce söylediği sözle bugün birbirini tutmuyor. Ben inanmıyorum.
Avrupa istemiyor mu?
İstiyor mu, istemiyor mu ona da inanmıyorum. Ya zaten hiç kimse hiç kimse istemiyor. İki kardeş şu anda dünyada birbirini istemiyor. Şimdi arkadaş demin diyor ki işte dedi sana silah verelim, şunu bunu verelim. Ya koskocaman devlet küçük bir çocuk mu Amerika onu kandırıyor? Yani bu millet bir çocuk mu Amerika bu milleti kandırıyor? Böyle bir akıl yok ya.
Yazık günah ya. Millet kafayı üşütmüş. Kardeşim Türkiye Cumhuriyeti 85 milyon nüfusu var ya. Amerika'nın da 300 milyon nüfusu var. Olabilir. Amerika kıtanın öbür tarafında, biz buradayız. Yani Amerika bir çocuk muyuz bizi kandırıyor? Hepsi oyun, hepsi senaryo, kandırmacalar.
Müdahale ediyorlar mı efendim sizce işte Avrupa ülkeleri ya da Amerika bize?
Amerika zaten şu anda dünyanın her yerinde adamlar var. Ediyorlar. Ama biz niye onların oyunlarına geliyoruz? Vatandaş olarak biz niye onların oyununa geliyoruz? Şimdi diyorlar ki bir gelen seçimde Amerika bu sefer onu tutacak. O zaman biz millet olarak niye onların oyununa geliyoruz? O zaman AKP şimdiye kadar onların oyununda mıydı? Değil mi? Yaratıyor soruyu sana kafana.
Eyvallah.
Yani şimdi vatandaşlar demin şurada gördüm kavga çıktı. Şurada şimdi çıktı kavga çıktı. Millet gergin. Bir de siyaset soruları hani bence şu anda sorulması biraz yanlış buluyorum.
Evet.
Çünkü siz gergin, millet gergin.
Gergin mi insanlar?
Bak adam 2 dakika mikrofonu birisine uzattı. Ya adam öyle bir konuşuyor ki. Şimdi sanki hiçbir şey yapılmamış, edilmemiş gibi konuşuyor. Bak ben A, B parti tutmuyorum.
Eyvallah.
Hemen adam baktı kavga çıkacak. Abi dedi tamam dedi. Polis gelecek dağıtacak. Yarım saat önce yine çıktı.
Gerek yok.
Burada demin yine çıktı. Çünkü millet çok gergin.
Eyvallah.
Birisiyle şu anda tartışamıyorsun. Hemen adam konuyu bir yere bağlıyor. Kardeşim sen bir soru soruyorsun, sana cevabını veriyorum. Niye gergin? Ekonomi kötü, berbat. İnsanlar <clears throat> birbirine tahammülleri yok. Baştakiler milleti birbirine düşürmeye çalışıyorlar.
Yani siyasi parti liderlerinin üslupları sokağa yansıyor mu?
%100 yansıyor. Ya şu anda yansımasa bu millet bu halde olur mu? Olmaz. Bak bu abi de demin oradaydı. Takip ediyorum. Bak siz mesela bir yarım saat sonra burada kavga çıkacak.
Yok biz çıkarmayız canım.
Ya insanlar yok yok ben sizi sormuyorum.
Olmaz. Gerek yok. Ha, anladım.
Bak sizi sormuyorum. Sen örneğin C partiyi destekleyebilirsin, A partiyi destekleyebilirsin kardeşim. Ötekisi geliyor soruyu hemen en üste bağlıyor. Siyasetin en üst kademesine bağlıyor.
Tepeye gidiyor direkt.
Tepeye gidiyor. Tepeye niye gidiyorsun kardeşim sen? Adam sana ekonomi soruyor, cevap ver. Sen gel konuş. Ötekisi de gelsin konuş.
Herkes gelsin konuşsun.
Her gelsin gelsin konuşsun.
Aynen öyle. Eyvallah.
Yani budur. Durumlar bunlar.
Çok sağ ol.
Teşekkürler.
Abi sen ne düşünüyorsun?
Hangi konuda?
Şimdi Sayın Soylu dedi ki AK Parti'nin 2023'te iktidar olmasını Amerika ve Avrupa istemiyor dedi.
Evet. Ne gel?
Katılıyor musun?
Peki ben şu soruya şöyle bir cevap verebilir miyim? Gel arkadaşım yanıma.
Gel abi.
Gel. Biz iki arkadaş Avusturya'da yaşıyoruz abi, tamam mı?
Eyvallah abi.
Gurbetçiyiz. İkimiz de farklı görüşlere sahip insanlarız.
Çok güzel.
İkimiz de. Bu arkadaşım tam bir Ekrem İmamoğlu hastası. Ben de tam bir Tayyip Erdoğan hastasıyım.
Eyvallah. Ne güzel.
Çocukluğumdan beri arkadaşım, bak birbirimize karşı saygımızı, sevgimizi oluşturmuşuz.
Ne güzel. Ne güzel.
Birlikte tatile gezmeye gelmişiz.
İyi yapmışsınız abi.
Bak biraz önce arkadaşımız da söyledi.
Aynen.
Herkes farklı görüşlere sahip olabilir.
Olabilir tabii.
Süleyman Soylu ne derse desin kardeşim, hep bir olalım, beraber olalım ya.
Siz ne düşünüyorsunuz? AK Parti'nin iktidar olmasını Avrupa istemiyor mu?
Şu anda orada yaşayan birisi olarak köyündeki baven diyorlar, böyle köy işleriyle uğraşanlar var ya.
Evet.
O adam bile takip ediyor bunu. Daha geçen gün bir tanesinin işini yaptım arkadaşımın. Bir tane arkadaşımın.
Evet.
Adam buradaki euro kaç para olmuş onu bana söyledi ya. Ya sen nereden biliyorsun bunu kardeşim ya? Senle bizim aramızda 7 tane devlet var.
Takip ediyor. Evet.
Sen nereden biliyorsun bunu diyorum ya. Adam biliyor, takip ediyor. İstiyor mu istemiyor? İstemiyor kardeşim, ben orada yaşıyorum. Hiçbiri istemiyor. Bu kadar basit ya.
Eyvallah. Sence abi? Avrupa bize müdahale ediyor mu? Ya da Amerika bize müdahale ediyor mu?
Şimdi benim arkadaş söyledi ya, biz ayrı görüşlerde olan insanlarız. Söylediği şeye de katılmıyorum. Ben Avrupa'da yaşayan birisi olarak Avrupalılar kendi geleceklerinin 150 yıl öncesinin planlarını şimdiden yapmış durumdalar. Dolayısıyla Avrupa'daki ülkelerin hiçbirinin ben Türkiye'de kim iktidar olmuş, Türkiye'yi kim yönetecek umuruna geldiğini düşünmüyorum.
Neden abi?
Diyorum işte, insanlar, milletler kendi insanlarının huzurunu, refahını daha iyiye getirmek için uğraş çaba içerisindeler.
Bize ne Türkiye'den mi diyorlar yani? Kim iktidar olursa olsun mu diyorlar?
Ben öyle düşünüyorum.
Eyvallah.
Şimdi siyasetçilerin insanları kutuplaştırdığına da inanıyorum söylemleriyle beraber.
Türkiye'deki.
Tabii Türkiye'deki. Önceki siyasetçileri örnek alırsak, bakarsak geriye ne kadar birbirlerine ne kadar saygılı olduklarını, tabii evet, Bülent Ecevit dönemleri birbirlerine ne kadar saygılı olduklarını görüyoruz.
Turgut Özal, Necmettin Erbakan dönemleri. Evet, Ecevit.
Ben o kuşağı görmüş birisiyim yani. Onun için o siyaset diliyle bu siyaset dili arasında çok büyük fark var.
Evet abi.
Yani çok büyük fark var.
Dağlar kadar fark var.
Yani ben utanıyorum şahsen. Duyduğum söylemlere utanıyorum. Başkaları da utanması lazım. Bu millet de utanması lazım. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Abi sen ne düşünüyorsun? Avrupa AK Parti'nin iktidar olmasını 2023'te istemiyor mu sizce Süleyman Soylu'nun açıklamasına göre?
Sanmıyorum ya öyle bir şey istemeyeceğini. Yani AK Parti iktidar olsun ya olmasın. Avrupa'nın bu umrunda değil bence.
Umurunda değil mi? Amerika ile Avrupa istemiyormuş.
Yok, umrunda olmaz ya. Niye olsun?
Yandık biz diyormuş yani. Sayın Soylu öyle açıkladı.
Niye yansın ki? Yok, ne alaka yani?
AK Parti iktidar olursa Amerika ve Avrupa yandık diyor.
Yok, niye yansın Avrupa, Amerika ya bu adamlar güçlü adamlar. Niye yansın yani?
Kendi teknolojisi.
Her şey yerinde, ekonomisi yerinde, teknolojisi yerinde. Sadece bizim gibi silah vurmuyor kendini veya da ne derler
Peki AK Parti 2023'te iktidar olursa bundan Avrupa ve Amerika etkilenir mi?
hiç etkilenmez. Hiç etkilenmez. Aksine belki biraz daha güçlenebilir diye düşünüyorum. Çünkü istiyor yani adamlar böyle güçsüz olmamızı istiyor. Az önce arkadaş dedi Avrupa'daki adam buradaki euronun kaç para olduğunu Hesaplıyor dedi.
Hesaplıyor dedi.
Niye hesaplar oradaki adam?
Buraya tatile gelmiş.
Buraya tatile gelmek için, buradan mal mülk almak için. Çünkü orada 100 bin liraya alamayacağı şeyi burada 100 bin liraya alıp 1,5 trilyon.
1,5 trilyon oluyor.
Yani bugün Bodrum'da bir yer alıp çok rahat tatiline gelebilir.
Eyvallah.
Gelip kiralayamaz yani.
Çok sağ ol abi.
Çok.
Abi sen ne düşünüyorsun?
Ne?
Süleyman Soylu dedi ki 2023'te AK Parti'nin iktidar olmasını Amerika ve Avrupa istemiyor dedi.
En iyi CHP, en iyi CHP.
CHP'yi diyor. Eyvallah abi, sağ ol. Sağ olasın.
Şimdi sen diyelim iki tane fabrikatör düşün. İkisi de aynı mal üretiyor.
Evet.
Sen o bir fabrikatörün iyi çalışmasını, senin üstüne çıkmasını ister misin? İstemezsin değil mi? Avrupa'da şimdi şöyle bir şey istiyor. Türkiye diyor benim diyor boyunduruğum altında olsun diyor.
Himayem al.
Ha, yani ben ne dersem onu yapsın diyor. Geçmiş dönemlerde öyle oldu yani. Gidiyorduk yani az uz parayla gidiyorduk, para dileniyorduk değil mi yani? Şimdi Allah'a şükür boynu eğmiyoruz. Eğmediğimiz için de onlar diyor ki bu parti devam ederse biz bu hükmedemeyiz.
Evet.
Yani demek onların işine gelen olsun istiyorlar. O yüzden istemiyorlar yani.
Onun için AK Parti'nin 2023'te iktidar olmasını istemiyor.
Tabi senin yani istemiyor. Yani şimdi şöyle Avrupa her konuda bize çelme takıyor yani. Görüyorsun yani Suriye'de olsun, Irak'ta olsun, her tarafta, Libya'da olsun, nereye gidersen git.
Libya'da olsun.
Yani seni şey altında tutmak istiyor yani. Ha benim emrim altında ol diyor.
Himayesi altında.
Benim diyor emrimden çıkma diyor. Ha onu da gözettiği için yani gözetiyor yani. Neyin ne olduğunu biliyorlar.
Evet.
Ben 60 yaşındayım. Yani ben bu zamana kadar yaşadığım şeyleri biliyorum.
Peki 2023'te AK Parti iktidar olursa Amerika ve Avrupa bundan ne kadar çok etkilenir? Etkilenir mi ya da?
Ya şimdi şöyle büyük ülkeler etkilenir, az etkilenir. Ha ben hiç etkilenmeyeyim.
Örneğin mesela Liechtenstein ne kadar etkilenir AK Parti iktidar olsa ya da İtalya ne kadar etkilenir, Almanya ne kadar etkilenir?
Onu bilemem, yüzde veremem de İlla ki yani onlar istiyorlar ki benim himayem altında ol. Ben silah verirsem al, sen üretme, sen köprü yapma, sen yol yapma. Ondan sonra hani SSK durumun şu bu olsun, ilaçları biz verelim. Yani o yüzden senin yani şeyini kaldırmak istemez Avrupa. Bu böyledir yani benim aklım yettiği bu.
Eyvallah, çok sağ olun.
Heh.
Siz ne düşünüyorsunuz efendim?
Abinin dediğinin aynısına katılıyorum. Zaten sadece Avrupa'nın istememesinin nedeni bizim onların himayesinin altında olmamız. Ayrıca bunu halk değil, siyasiler istemez.
Tabii halkı demiyor zaten.
Ya halk zaten değil, olamaz yani. Zaten hani şu zamana kadar bakın eski genetik düşmanlık var zaten.
Augsburg'da yaşayan Alman'a neye ilgilensin ki?
Türkiye'ye karşı, Osmanlı'ya karşı, Türk halkına Haçlı dediklerimiz.
Haçlı.
Yani zaten kimse kimsenin üstünde olmasını istemez. Asla Avrupa Türkiye'nin gelişmesini de istemez. Bir yerlere gelmesini de istemez. Her zaman muhtaç. Yani halbuki bizim hani 1930'larda uçak ürettiğimiz engellenmeseydi şimdi başka yerlerde olabilirdik. Her zaman Bir Türk olarak ne zaman bir şahıs bir yerlere gelse, bir şey üretirse onun ayağını keserler, çelme atarlar. Ya ölür ya öldürülür, affedersiniz. Bunlar birer gerçek. Türkiye'de çok değerli insanlar öldü. En son 2006'da 6 bilim insanın uçağın düşürülmesi.
Aselsan.
Yani bunlar boşuna yani planlı bir şekilde öldürüldü yani.
Ya Amerika bizim düşmanımız ya. Bırak Allah aşkına ya.
Hepsini birleştirdiler 6 kişiyi bir
Amerika, İsrail, İngiltere, Avrupa.
Kim öldürdü abi?
uçakta ve vallahi Türkiye'nin bir yerlerinin gelmesini istemeyenler.
Artık bunu bilsin herkes ya.
Yani biz burada, ben yanlış anlamayın, AKP'li değilim yani, onu da söyleyeyim ama bir şahıs başarılıysa ona saygı duyuyorum.
Adamlar istiyor ki hep böyle olacak. Hep böyle, bak böyle. Otur otur, kalk kalk. Başka bir şey istemiyorlar.
Yani bir hak uğruna, halk uğruna yani.
Artık öyle bir Türkiye yok abi. Bitti.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Öyle bir Türkiye yok.
İyi günler.